Evet sevgili takipçilerimiz, Edirne Lalapaşa Süleyman Danişment'teyiz. Asfalta cephe, asfalt en az bir otuz beş metresi cephesi olan ince girişi yapılan tarlaya on altı dönüm tarlamızın üzerindeyiz. Tarlamız asfalta cephe, aynı zamanda da harika bir konumda. Yatırımcısına şimdiden hayırlı uğurlu olsun. Arazimizin bir köşesi aşağı ağaçlardan olup aşağı kadar indiğiniz zaman tam köşedeki büyük ağacın dibinden yukarıya kadar böyle şu anda ekilir vaziyette bir arazimiz. Harika bir lokasyon. Asfalttan hemen içeriye gir. Ekilen dümdüz, şahane, harika, doğa harikası bir arazi. İstediğin gibi değerlendir. Ek, dik, içine havuz yap, bungalov ev koy. Köye yedi yüz metre uzaklıktaki yerimiz satışta. Fiyatı mı? Çok uygun.